Bir yarışmanın sonuna doğru yaklaşmaktayız. Ali Baba Survivor. Ünlülerden Adanur DÜZGÜN, gönüllülerden Lina DÜZGÜN. Yarışma dokuz dokuz. Evet, bu heyecanlı anı yaşamak üzereyiz. Bakalım kim kazanacak büyük ödülü. bir, iki, üç. Yarışma başladı. An ve an. Adanur, Adanur az farklı önde. Lina evet havuza doğru yaklaşıyor. Lina havuza girdi. Adanur da havuza girdi. Havuzdan çıktılar, çok heyecanlı. İkisi de iki atış yapmak zorunda. Evet, ikisi de sıfırda sıfır. Evet. Çok heyecanlıyız. Lina tekrar yerine geçiyor. Atışını yapıyor. Yapıyor. Lina sıfır, Adanur bir.
Yeah!
Ama iki tane atmaları lazım. Adanur erken sevindi. Lina bir daha atıyor. Evet. Atamadı. Bu arada adamıza bir de kuş gelmiş. Evet. Adanur tekrardan deniyor. Soluk alıyor. Lina tekrar yaklaştı. Lina sıfırda sıfır. Yine sıfırda sıfır. Atışları çok kötü. Aman Allah'ım. Adanur atamadı yine. Lina koşuyor. Koşuyor. Adanur atamadı. Çok heyecanlıyız. Lina iki eliyle atsa belki olacak. Adanur, Adanur. Po- gir.
Ya içinden çaktım.
Evet, çıktı. Hedefe ulaşmıştı. Top ne yazık ki çıktı. Evet, Lina yaklaştı. Lina bir de bir. Bir tane daha atması lazım. Evet, erken sevindi. Bir tane daha atması lazım.
Ama çizgiden atmıyor Acun Bey.
Lütfen, biz kameraları takip ediyoruz. Adanur atamadı. Lina topunu arıyor ama bir türlü bulamadı. Bilmadı. Adanur tekrar deniyor. Deniyor. Evet. Atamadı. Çok az farkla dışarıya çıktı. Evet, Lina yaklaştı. Evet. Lina atamadı. Adanur deniyor. Evet, Adanur deniyor. Lina atamadı. At Ada.
Ama
Evet. Hayır, olmuyor. Lina çok yaklaştın. Sayılmaz oradan. Lina başardı. Ama kameraya bakacağız tabii ki. Evet, sen atışını...
yakından attı.
Evet Lina, Lina görüntülere baktığımda sen diskalifiyesin. Bu yarışmayı Adanur kazanmış oluyor. Evet, sevinç gösterisini görebiliriz. Lina üzgün bir şekilde, evet. Akşam konseyimiz var.